Yine ne diyoruz? Yine ne diyoruz? Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Deşifre etme sırası sizde arkadaşlar. Cumartesi TYT, Pazar günü AYT. Bütün soruları deşifre edin, işi bitirin. Sağ bırakmayın. İşi halledip de geleceksiniz. Sizi son kez uyarıyorum. Kirli oyunlara kanmayın. Soruların hikayelerine kanmayın. Türkçe eğer beklediğinizden zorsa matematikteki kolay soruları halledin. MSÜ sınavı gibi olmasın. Sınavdan çıktıktan sonra bana kolay soru vardı bakamadım diyeni affetmem. Herkes bakacak. Önce kolay soruları bitireceğiz. Sonra orta, sonra zor, sonra en zor. En zor soruyu çözdün diye sana kimse ödül vermeyecek. İnatlaşmak yok. Hiçbir soruyla inatlaşmayın. En iyi, en sağlam olduğunuz yerde gidin oradan net çıkarmaya çalışın. Netleri oradan toplayın. Cumartesi ve pazar günü bu videonun altına inşallah yaptım demenizi bekliyorum arkadaşlar. Özellikle bir kez daha uyarıyorum. Türkçe beklediğinden zorsa matematiğe yüklen. Türkçe kolay, matematik zorsa Türkçeden netlerini tamamla. En kolay nereden ne toplayabiliyorsan topla, işi bitir ve buraya öyle gel. Yaptım, hallettim, deşifre ettim deme sırası sende.